Evet arkadaşlar, bu evin fiyatı 5 milyon Türk lirası. Full eşyalı, ısı pompası takılı, kalorifer petekleri takılı, halk plajına 650 metre yakınlıktadır. Mevcut konumu, plajı, etrafını da şimdi ekranın yan tarafında bir video yaptık. Onu da iyi yaptık diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, evimiz 1,5 yaşındadır. Dış cephesinde de belli oluyor. Yukarıda aydınlatmaları görüyorsunuz. Kapalı terası var. Kapalı teras yerli çamlardan yapıldı. Yani plastik, böyle sonradan gelişen malzemelerden değil, daha orijinal, biraz daha külfetli bir çatı yapılmış, camlarla yapılmış. O üstteki yerde bir de ufak bir mutfak var. Birazdan göstereceğiz. Bu evi daha önce sundum size. Isı pompası var dedik. Takılı bir de kalorifer petekleri var. Komple eşyalıdır. Evin içi gerçekten hoş. Yani bu evi kanımca emsallerine göre gerçekten kaçırmayın diyorum. Ve ben buradayken hemen size özetleyeyim. Zemin katta ne var? Zemin katta ön tarafta sevgili arkadaşlar salon var. Bu tarafta ayrı mutfak var. Zeminin üstü birinci katta 3 oda bir banyo var. Tabi balkonları da görüyorsunuz. Burada bir balkon var, diğer tarafta var. En üste çıkınca bir tane ebeveyn banyolu oda ve önünde terası var. Ev yani biraz standartların üstündedir. Yani geldiğiniz zaman bu eve bakmadan karar vermeyin diye düşünüyorum. Şimdi ne yapalım Can? Şimdi biz bahçe kapısından gösterelim. Ve şimdi evimizin girişine geldik. Burası araç otoparkı için düşünülmüş arkadaşlar. Araç otoparkı için düşünülmüş. Evin o cepheden gösterdik size. Eksik bilgi varsa size bir daha sunarız. Plaja 650 metre yakınlıkta. Yani ev çok uğraşılmış, çok ekstraları var. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bura barbekü alanımız. Bahçemiz burada var. Evin ön tarafta da bir ufak bir park var. Yani yol var. Yoldan sonra mini bir park var. Onu da söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, bu da bahçemiz. Ev 1,5 yaşında. Komple eşyalı. Bunu da sonradan bizimkiler ekstra yaptılar. Eve girmeden bir masa atmışlar oraya, galoş falan giymek için bir alan oluşmuş orada. Isı pompası bu arkadaşlar. Hani birçok kişi boruları falan döşer ama altyapısını yapar. Petek takmaz, ısı pompasını takmaz. Onu söyleyebilirim. Ve bizimkiler panjurları var. Panjurdan ziyade yani Didim güzel bir yer. Bazı vakalar olmasa dahi panjurdan ziyade bir de dolu demir korkuluk yapmışlar. Bu tüller de toz almasın diye biz de açmıyoruz. Ve evin dış cephesinde su bazlı sıvalar kullanılmış, mantolama yapılmış. Bunlar da güneş vuruyor. Böyle değişik ışıklar ambinasyon yaratıyor. Geldik, geldik, geldik. Bu tarafı da gösterelim. Aracımızı da buraya koyduk. Koyduk, koyduk ve geldik Can. Burada bir bahçemiz daha var. Bir ara bir çim makinesi bulsak da burayı bir temizlesek Can. Aklını hatırlat bana, bahçıvan abiye söyleyelim. Ve geldik.
Hani diğer taraftan göstermiştim size ısı pompası vesaire ve evimize gelmeye başladık. Merhaba evimiz, merhaba ev. Merhaba evim, evim, güzel evim. Burada eve girmeden önce hani böyle oturarak ayakkabıyı giymek, çıkarmak çok rahat oluyor. Bazen ben evde merdivenden çıkınca zorlanıyorum. Keşke benim de böyle bir oturma alanı olaydı. Sevgili arkadaşlar, ayakkabımı çıkardım. Tabii eve girmeden önce buraya kuşaklar yapmışlar. Granit bunlar. Çelik kapı ağır, asil duruyor. Merhaba ev. Can geç buraya. Hemen koridoru özetleyelim. Fazla uzatmadan, fazla uzatma. Sevgili arkadaşlar, evet, çelik kapımızı kapattık. Burada bir tane portmantomuz var. Kapımızı kapattık. Aydınlatmaları görüyorsunuz. Bu taraf mutfak, bu taraf salon. Ve salona merhaba. Komple eşyalı, petekleri takılı. Evet. Panjurları hepsi yerli yerinde. Güzel bir ev. Yani inşallah güzel birine de gider. Sevgili arkadaşlar, işte renkler de güzel. Hiç kullanılmadı bunlar. Ailemiz çok hijyenik, temiz, zamanları yok. İstanbul'da işleri var. Eğer İstanbul'dan arıyorsanız, kesin karar verdiyseniz sizi görüştürebiliriz. Yani hani kendiniz de orada görüşürsünüz. Sevgili arkadaşlar, salonumuz bu. Bu aydınlatmalar çok. Bu yukarı çıkıyor. Burada bir ayak yolu var. Bu mutfağa geldik. Atilla abim sana da selam. Evet. Mutfağa geldik. Mikrodalgamız, buzdolabı. Burada bir masa var. Masanın arkasında petek var. Bu bahçeye çıkılıyordu. Bahçenin diğer tarafında, yani buzdolabının arkasında barbekü vardı. Evet. Tabii pencereleri açmış olsak daha güzel anlarsınız. Bir daha sıralayayım. Eşya var ya içinde. O yüzden mikrodalga, buzdolabı, bulaşık, ocak, dablumbaz, su sebirine kadar var. Neyse. Bunlar da arkadaşlar bakın mutfaklarımız yeni nesil. Hatta biz burayı yapınca herkes diyor bunu kim yaptı benim videolarımda. Bu demlik de zaten böyle Anadolu evlerinde kartpostallık oluyor. Neneler böyle bir kanepenin üstünde oturuyordu ya. Buranın lambası hafif hafif topal yanıyor. Bir topal lamba. Yandım aman topal. Burada da bir ayak yolu var. Geri git. Neyse bu koridorda değil. Giriş antre ayrı. Malzemeler birinci sınıf. Daha ne olsun? Demişler ne istiyorsun? İki göz.
Evet ve çıktık çıktık, çıksam yolun kavşağına haykırsam birisine desem gel burayı al. Geç babam şimdi merdivenin üstüne, koridoru bir özetle. Burada 3 oda var. 2 tane balkon var. Bir balkon o odada, biri de orada. Evet, şimdi açamıyoruz tabii çünkü perdeler, tüller müller. Burada da banyo var. Gel şimdi bu odamızı gösterelim. Odamızı gösterelim. Ya Allah bismillah. Birinci odamız bu. Burada da bir televizyon var, petek var, dolap var, çift kişilik yatak. Oturmak için bir şey yapmışlar. Evet. Kendimi aynaya da bakayım. Merhaba aynacık. Yo, aynayla ben bugünlerde biraz barışık olmaya başladım. Evet. Bu birinci odamız arkadaşlar. Bu bakım yeri, bu boy aynası işte. Bir şeyler var. Evet. Bakın bu kapıların arkasına bile bir şeyler koymuşlar ki duvara vurunca çizmesin. Çok ehemmiyetli, disiplinli bir ailemiz, abilerimiz, ablalarımız. Ve ikinci odamız da bu. İkinci odamız da bu. Yani düşünün, eşya, su pompası, kalorifer peteği, kamera sistemi, alarm, o korkuluklar hepsi iç içe girince hadi çıkın için içinde. Yani bu kelepir, kelepir tabirini pek sevmediğim için kelepir demiyorum. Yani böyle sanki böyle al karayı ver papazı diyen tipler gibi oluyorum. O yüzden diyemiyorum ben kelepir melepir. Yani fırsattır diyeyim. Yani alın, alırsanız kazanırsınız. Üçüncü odayı gösterdik, banyoyu gösterelim. Bu merdivenin diğer tarafında, yani bu odada bir balkon var. İlk gösterdiğimiz odanın da bir balkonu var. Ve bu da banyomuz arkadaşlar. Bu da bizim banyomuz. Evet. 3 oda, bir banyo, 2 balkon dedik. Şimdi terasa çıkıyoruz. Terasa. Bu evi kaçırmayın diyeceğim. Gelin bakın. Eğer bundan iyi ev bulursanız onu alın. Hesap kitap sizin. Ama bulamayacağınıza göre bunu alacaksınız. Ve döndük. Bu odaya uğramadan direkt terasa çıkıyoruz. Misafir vesaire bir şey varsa rahatsız etmedim. Buraya çıkıyoruz. Ama biz odayı da göstermek için geldik. Bu da dördüncü odamız. Dördüncü odamızı da gösterelim. Evet, videoları da Furkan sağ olsun. Furkan Murat abisinin evini dedi ki ben böyle etrafı yapayım. Çok da güzel. Ha, yüzünü bana çevir. Yüzün benimle çevirme Dilber. Ve arkadaşlar bu da ebeveyn banyolu oda. Bir ara böyle mazot gitti, elektrik gitti gibi oldu. Gel şimdi. Gel. Yani bakmadan almayın kardeşim. Biz size diyoruz. Biz diyoruz iyi kelepirdir. Yani kaçırırsanız üzülürsünüz.
Heybeden söylemiyoruz. Gelin bakın. Ve bu ikinci banyo. Şimdi Can Bey bakın termosifon var. Çamaşır makinesi de burada. Banyo geniş. Ve burayı da gösterdik. Can çık. Şimdi terasa gideceğiz değil mi? Gel şimdi burayı gösterdik ya bu odayı. Bir de böyle göster. Evet bakın kalorifer peteklerimiz, ısı pompamız. Ben üşüyorum falan diyorsanız yaz kış. İğneden ipliğe yani hemen oturursunuz. Fiyat da değişebilir bakın. Ağzımdaki baklayı çıkardım. Yani değişecek fiyat yani ben size söyleyeyim. Ne yapayım? Arkadaşlar burası ne? Burası da teras. İşte yerli çamlarla yapılmış falan dedik. Ondan sonra bu camları ben açsam mı açmasam mı? Neyse açma. Yerli çamlarla kapatılmış, camlar yapılmış. Bu patlatılmış yok. Güzel güzel mermerlerle duvarlar süslenmiş sağlamlık anlamında. İkinci mutfak da diyebiliriz buraya. İşte şen ola yaylam, şen ola, şen ola, şen ola, şen ola. Eviniz şen olsun. Gönlünüz şen olsun. Cebiniz sıcak olacağına gönlünüz tok olsun. Cep sıcak olur, gönül sıkıntılı olur. O yüzden evlerin en güzeli gönlünüz hoş olsun. Hesap kitabınızı yapın. Alırsanız kar edersiniz. İster alın, yani ister almayın deyince biraz böyle itici olur mu acaba? Bir şey varsa bana söyleyin. Arkadaşlar saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, iyi günler.